Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Yine bu videoda trafik, ilk yardım, motor soruları çözeceğiz. Hızlı bir şekilde sorulara geçeceğim arkadaşlar. Daha önceki videoları izleyin, kanala abone olun. Ee, Instagram'dan da bizi takip edin. Anlayamadığınız yerler olursa sorularınızı sorabilirsiniz yorum kutusu aracılığıyla. Arkadaşlar sizden ricam videoyu hemen beğenin izlemeye başlamadan önce. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Video sonunda da yorum yaparsanız şahane olur. En azından benim video çekme motivasyonum artar. Sizler için daha çok video çekerim. Arkadaşlar beğendiğiniz zaman başkası görmüyor. Kimlerin kimi beğendiği görünmüyor. Yani bu konuda çekinmeyin. Sosyal medya gibi değil burası. Hızlı bir şekilde geçelim soru çözümlerimize. Soru bir. Arkadaşlar bugün şöyle bir güzellik yaptım sizler için. Sorulara geçmeden tekrar şuradan anlatayım. Bu deneme sınavının linkini video açıklama kısmına koyacağım. Bir de yorum kısmına. Siz de oradan gidip o linke tıklayarak bu soruları bir kez daha çözebilirsiniz. Videoyu sona, sonuna kadar izledikten sonra. Neye amaçlıyoruz burada? Videoyu bir kere izliyorsunuz. Bitirdikten sonra bakalım kaç tanesi aklınızda kalmış diye kendimizi sınıyoruz. Online deneme şeklinde yaptım. Siz de gidip oradaki online denemeyi yaparsanız bakalım kaç tanesi aklınızda kaldı videodan sonra göreceğiz. Kendinizi test etmiş olursunuz. Çünkü bazı arkadaşlar son zamanlarda sorular çok zor çıkıyor diyor. E bazı arkadaşlarınız da hocam geçtim diye mesaj atıyor. E burada o zaman ne olmuş oluyor? E demek ki bazılarınız o videoyu dinliyorsunuz ama anlayamıyorsunuz. Onun için bu deneme sınavının linkini açıklama kısmına koydum. Oradan mutlaka videoyu bitirdikten sonra çözün. Soru bir. İlk yardımcı kazazedenin sağlık kuruluşuna sevkini sağlamak için aşağıdaki telefon numaralardan hangisini arar? Bu soru basit diye cevabı direkt işaretledim. Beklemeye gerek yok. Soru iki. Aşağıdaki organlardan hangisi karın bölgesinde bulunur? A. Kalp, B. Yutak, C. Mide, D. Akciğer. Evet, soruyu okuduktan sonra bir iki saniye bekliyorum. Siz cevabınızı tahmin edin diye bekliyorum. Önceden videolarımı izleyen arkadaşlarınız biliyor bu taktiği. Evet. Doğru cevabımız C seçeneği, mide. Arkadaşlar kalp biliyorsunuz göğüs boşluğunda bulunuyor. Yutak yine boğaz bölgesinde, akciğer yine kalbin yakınlarında yine göğüs boşluğunda bulunuyor. Tam göğüs kaburgaların altında. Mide de karın bölgesinde bulunan bir organımız. Soru üç. Aşağıdakilerden hangisi bak dinle hisset yöntemiyle kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? A. Derinin gözlenmesi, B. Soluk verişin hissedilmesi, C. Solunum sesinin dinlenilmesi, D. Solunum hareketlerinin gözlemlenmesi.
Evet. A diyenler yine burada doğru cevabı vermiş oldu. Deri renginin gözlemlenmesi bak dinle hisset arasında yok. Arkadaşlar bak dinle hissette soluk, solunum önemli. Şurada da hemen yöntemin fotoğrafını koydum. E, konu anlatımını. Bak dinle hisset nasıl bak. Fotoğrafı bu şekil. Bakıyor. Buraya bakıyor. Nereye bakıyor? Göğüs kafesi kalkıyor mu? Yani nefes alıp almıyor mu? Dinle. Neyi dinliyor? Soluk sesini. Hisset, soluk yanağa geliyor mu? Yanağını yaklaştırıyoruz ağzına hasta yaralının. Yanağa soluk geliyor mu? Hisset aşaması da bu aşama. Bakın deri rengiyle ilgili bir şey yok. Doğru cevap hangisi değildir diyordu. Bakın değildir. Bu kısım önemli. So, buranın da fotoğrafını çekin. Sık çıkıyor çünkü bu. Ekran fotoğrafını alın. Bir yerde dursun. Soru dört. Şekildeki baş çene pozisyonunun aşağıdaki durumlardan hangisinde verilmesi sakıncalıdır? A. Solunum güçlüğü olanlarda. B. Dilin geriye kaçıp havayolu tıkanıklığı durumlarda. C. Ağızdan ağza suni solunum uygulamalarında. D. Boyun omurlarında hasar olanlarda. Evet, doğru cevabımız D seçeneği. Boyun omurlarında hasar olanlarda bu pozisyonu vermiyoruz. Peki neden bunu vermiyoruz arkadaşlar? Felç olur. Bakın boyun kısımlarında hasar varsa kazazedede kesinlikle sabit tutuyoruz mümkün mertebe. Neden? Felce sebebiyet verirsiniz. Soru beş. Burun kanaması olan bir kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangisi, hangilerinin yapılması yanlıştır? Bu tür sorularda önce soruyu okuyup sonra maddeler okuyorduk. A. Yalnız bir, B. bir ve iki, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç. Evet. Tek tek inceleyelim. Yanlış olanları bulacağız. Bakın arkadaşlar altını çizmiş özellikle. Sırt üstü yatırılıp başın geriye alınması. Burun kanamasında uygun mu? Kesinlikle yanlış. Sümkürtülerek burnun içinin temizlenmesi doğru mu? Değil. Neden sümkürtülmez? Kırık var ise daha fazla zarar verirsiniz burun bölgesinde. Burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması. Bu burun kanamasında yapılacak işlemler arasına giriyor. O zaman hangileri girmiyormuş? bir ve iki. Doğru cevabımız B seçeneği diyenler doğru yanıtladı. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi durmuş olan dolaşım sistemini yeniden çalışır hale getirmek için uygulanır? A. Kalp masajı, B. Atelle tespit, C. Köprü tekniği, D. Rentek manevrası.
Dolaşım sistemi. Bakın ipucu durmuş. Arkadaşlar ne durur? Kalp durur. O zaman kalbi çalıştırmak için ne yaparız? Kalp masajı yaparız. Unutmayalım. Şurada da kalp masajı ile ilgili çok sık soru çıkıyor diye konu anlatımı yapmak istiyorum. Kısa bir bilgilendirme. Bakın kalp masajı bu şekilde yapılır. Bazen bu fotoğrafı koyar. Buradaki yapılan işlemin ismi nedir der. Bir diğer konu ise şu. Şu çok çıkıyor. Bası derinliği yetişkin bireylerde kaç santim? Bakın şu beş rakamı var ya, çok önemli. Unutmayın. beş santim aşağı inip kalkacak kalp masajında. Bir de şuradaki pozisyon genel olarak önemli olan kısım. Bakın en önemlisi şu fotoğrafın bütünü, bir de şuradaki beş santim. Ne, ne fotoğrafı bu? Kalp masajı. Soru yediye geçtik. Kanamalarda kanın açık renkte ve kalp atımlarıyla uyumlu olarak kesik kesik akması hangi tür kanama olduğunu gösterir? A. Diş eti kanaması, B. Atar damar kanaması, C. Toplar damar kanaması, D. Kılcal damar kanaması. Önemli yerlerin altını çizdim. Siz de sınavda bu şekilde önemli yerler, özellikle önemli yerler bunlar. Bu üç maddeden birini ya da ikisini bilirseniz doğru yanıtlarsınız cevabı. Doğru cevabımız tabii ki B diyenler doğru yanıtladı. Bununla ilgili kısa bir bilgi slaytı koydum buraya. Bunun fotoğrafını alın. Bakın. Sorumuz neydi? Atar damar kanaması. Açık renk, kalp atımlarıyla uyumlu kesik kesik akan. Bak açık kırmızı. Bak açık kırmızı. Bak bir madde bile atar damar kanamalarında soruyu doğru yanıtlamanıza şey yapar. Sebep olur. Bakın topla, bakın burada renginin açık olması. Atar damar açık. Bak A ile başlıyor ikisi de. Atar damar açık kanama. Açık renk bak. Atar damarın rengi açık. Unutmayın ikisi de A ile başlıyor. Açık kırmızı. Bunları bu şekilde aklınızda kalsın. Toplar damar ne? Koyu kırmızı. En tehlikeli kanamadır atar damar. Toplar damar normal bir şekilde kanama. Fotoğraflardan da aklınızda kalır arkadaşlar. Bak şurada fışkırır biçimde bak kesik kesik. Tehlikeli, kısa sürede kan kaybına sebep olur. Ölümle sonuçlar. Toplar damar yine çok fazla kan kaybı olur ama atar damara göre bir nebze olsun daha yavaş akar kan. Bir de rengi koyu kırmızıdır. Peki kılcal damar aklınızda şuradan kalsın. Kıl gibi. Kıl inceliğinde akar. Yani normal evde Elimize bir iğnenin ya da camın batması ya da bıçak kesmeleri kılcal damar kanamasıdır. Tabii yüzeysel kesmeler. Ee, iğne ucu kadar, kıl ucu kadar akar. Normal kırmızılıktadır. Sızma gibi bak. Bunun hayati tehlikesi yok. Evde sık karşılaştığımız kanama çeşididir. Bunu bu şekilde anlattım. Aklınızda kalsın. Tekrar izleyin kalmaya, aklında bir şey kalmayan varsa. Soru sekiz. Şok pozisyonunda kazazedenin ayaklarının yukarı kaldırılmasının amacı nedir? Bakın şok pozisyonu bu. Buradaki amaç ne diyor? Fotoğrafı onlar koymamış ama ben size bilgi olsun diye koydum. A. Sindirime yardımcı olmak. B. Vücut sıcaklığını düşürmek. C. Solunumun düzenli olmasını sağlamak. D. Beyne yeterince kan gitmesini sağlamak. Doğru cevabımız D diyenler bildi. Beyne yeterince kan gitmesini sağlamak. Hemen şok pozisyonu inceleyelim. Bu pozisyon sınavlarda çokça çıkıyor diye koydum. Şuraya da hatta yazalım. Bunu yazmamışız. otuz santim. Çünkü bazı sorularda çok komik bir şekilde şu yüksekliği soruyor. Buradaki yükseklik kaç santimdir diyor. otuz santim arkadaşlar. Ayağını otuz santim yükseltiyoruz. Bakın bu sayede bakın beyne yeterince kan gitmesini sağlıyor. Neden? Ayaklar yukarıda olduğu zaman kan dolaşımı bu bölgede daha az. Kanın çoğunluğu bu bölgede bulunuyor. Baş ve bu bacaktan kemer seviyesinden, göbek seviyesinden yukarıda oluyor kan çoğunluğu. Yani şöyle söyleyeyim, elinizi yukarı kaldırırsanız mesela ayakta dururken elinizi tam yukarı kaldırırsanız kolunuzdaki kan seviyesi azalır. Çünkü bir nevi pompalama yapıyor kalp. Bir nevi değil, tam olarak da o. Burada da buralar yüksek olduğu için daha az kan gidiyor, daha yavaş. Kanın çoğunluğu bu bölgede oluyor. Dolayısıyla beyne yeterince kan gitmesi sağlanmış oluyor şok pozisyonunda. Amaç bu, bu pozisyonun amacı. Şu otuzu da unutmayın, bazı sınavlarda çıkar. Soru dokuz. Kazazedenin burnundan ve kulağından kan ile birlikte sıvı gelmesi aşağıdaki yaralanma durumundan hangisinde görülür? A. Şiddetli baş yaralanması. B. Göğüs zedelenmesi. C. Dalak yırtılması. D. Mide delinmesi. Evet, doğru cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar burada da şöyle bir bilgi vereyim size. Baş yaralanmalarında bazı sınavlar, bazı sorularda çıkıyor diye bu bilgiyi veriyorum. Baş yaralanmalarında on iki yirmi dört saat gözetimde tutulmalıdır yaralı. Neden? Çünkü ölüm tehlikesi veya farklı sıkıntılar olabilir. Onun için doktora gittiğinizde çocuğunuz varsa ya da trafik kazasında baş yaralanması geçiren yaralanmalar önemsenmelidir ve on iki yirmi dört saat doktor gözetiminde kalması gerekir.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Sizden ricam beğenin lütfen. Beğeniler ne kadar çok olursa ben de o kadar çok video çekme motivasyonu oluşuyor. Onun için sizden ricam videoyu durdurup hemen beğenin. Tekrar devam edelim kaldığımız yerden. Soru on. Duyu organlarının hiçbir uyarana tepki vermeyecek şekilde fonksiyonları yitirmesine beliren uzun süreli bilinç kaybı hali aşağıdakilerden hangisidir? Şok, bayılma, koma, kansızlık. Bakın. Hiçbir uyarana tepki vermeyecek. Uzun süreli bilinç kaybı. Doğru cevabımız C seçeneği, koma. Bakın komada uzun süreli hiçbir uyarana tepki vermez. Hemen koma pozisyonunu göstereyim. Hocam niye bunu koydun? Alakası yok, onu sormamış demeyin. Farklı sorularda, farklı sınavlarda soruyor. Şu pozisyonu veriyor. Bakın şu işaretlediğim pozisyonu veriyor. Bu pozisyon hangi pozisyondur diyor. İşte bu pozisyon koma pozisyonudur. Nasıl verilir? Bu şekilde. Özellikle şu kısmı aklınızda tutun. Soru on bir. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerde beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Kendini üstün görme. B. Kendi kendine kurallar koymak. C. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. D. Saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. Olumlu. Tabii ki olumlu cevap C seçeneği. Paylaşmayı bilmek ve insanlara saygılı olmak. En önemli olumlu davranıştır. Trafik sorularına geçiyoruz. Şekle göre numaralı hangi numaralı yollar tali yoldur? Bu tür sorularda ne yapıyorduk? Önceki videoları izleyen arkadaşlarınız bilir. Levhalara bakıyoruz. Burada araç olsa da olmasa da levhalar bizim için can kurtarıcı. Bu levhamız ne? Ana yol tali yol levhası. O zaman biz üç, iki ve dört numaralı yolu ana yol diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hocam nereden biliyorsun? Evet, işte bu levhadan dolayı. Bir de şu bir numaralı levha ne levhası? Yol ver levhası. Yani buradan gelen araç tali yolda. Buradan gelen de tali yolda. O zaman tali yollar sorduğuna göre üç ve bir. Doğru cevap B seçeneği. Arkadaşlar levha önemli, levha önemli. Bir kere daha söyleyeyim. Bir sonraki soru on üç. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? A. Sola tehlikeli devamlı virajlara yaklaşıldığını. B. Sağa tehlikeli devamlı virajlara yaklaşıldığını. C. Sola ve sağa dönemeçli olan bir kesime yaklaşıldığını. D. Yolda kasis, tümsek, çukur gibi satıh bozukluklarının olduğunu.
Burada ne var arkadaşlar? İyi inceleyin levhayı. Çok sık çıkıyor bu levhamızda sınavlarda. Doğru cevabımız tabii ki B seçeneği. Sağ tehlikeli devamlı viraj olduğunu. Arkadaşlar şu. Bakın şöyle gelmiş. Ne tarafa dönmüş? Sağ. Tekrar düzelmiş. Yani bu işaret ne diyor? Bak sağa dönüyor arkadaşlar. Bu tam bir şu şekil olsaydı yani soldu. Ama buradaki ifademiz sağ, bak dikkat ederseniz şu. Dolayısıyla sağ tehlikeli. Soru on dört. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini yasaklar? A. Park etmeyi, B. Sağa dönmeyi, C. Sola dönmeyi, D. U dönüşü yapmayı. Levhayı iyi inceleyelim. Bakın şöyle gelmiş, böyle dönmüş. Bakın şu sivri yer ok, ok aslında. O zaman bu hangi yön? Sağ. Bir de üstüne çizgi çekmiş. Sağa dönmeyi yasaklamış. Cevap C seçeneği diyenler bildi. Sonraki soru. Aşağıdakilerden hangisi hız sınırlaması sonu trafik işaretidir? Yani bu işareti gördüğünüzde hız sınırlaması bitiyor. İstediğiniz hızda gidebilirsiniz. Yani istediğiniz hız dediğim tabii o anki yolun durumuna göre hız kurallarına uyacaksınız. İşaretleri inceleyelim. Tabii ki doğru cevap A seçeneği. Ne diyor? Bir yerde yetmiş ile hız sınırlaması yapmış arkadaşlar. Demek ki orada ya çalışma var ya farklı bir uygulama var. O sınırlamanın sonuna geldiğinde yetmişin ortasına çizgi çekmiş. Yani hız sınırlamasını bitirmiş. Bu yetmişe takılmayın. Bu seksen de olabilir, doksan da olabilir, yüz de olabilir. Yalnız şu işarete bakın siz. Bu yetmişe takılmayın. İlla yetmiş değil. Bu neydi? Maksimum hız elli olabilir diyor. elli yazanda. Bir sonraki bu yaya geçidi C şıkkı, D şıkkı da sola dönülmez. Bakın yukarıda da sağa dönülmez yapmıştık. Bu da sola dön. Soru on altı. doksan kilometre saat hızla seyreden bir aracın öndeki araçla arasındaki mesafe en az kaç metre olmalıdır? Neyi soruyor? Tabii ki takip mesafesini. Hemen nereden bulduk? Cevabımız kırk beş dedik. Beklemeden. Niye arkadaş? Hocam nereden buldun kırk beşi? Ezberledin mi? Hayır arkadaşlar. Niye ezberleyeyim? doksanı bölüyorum ikiye. Hep böleceksiniz ikiye. Şurası kırk beş oluyor. Bu. Hop, cevabımız bu. Hocam yüz olsaydı buraya yüz yazsaydı yüzü ikiye bölerdik elli. yüz elli yazsaydı yüz elli ikiye bölerdik yetmiş beş. kırk yazsaydı kırkı ikiye bölerdik yirmi. Bakın hep bunu, bu takip mesafesini soruyor. Unutmayın, ikiye bölüyoruz. Soru on yedi.
Şekildeki trafik görevlisinin işaretine göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakalım görevliye. Görevli bu şekilde duruyor. Traktör var, otobüs var. Bakın şu şekilde elleri. Önemli olan ellerine dikkat edeceksiniz. İşareti. Bize bunu soruyor. A. Otobüs beklemeli. B. Traktör beklemeli. C. Otobüs ileri gitmeli. D. Traktör geri gitmeli. Normalde arkadaşlar eğer burada polis olmamış olsaydı bu yol hakkı kimindi? Tabii ki otobüsündü. Niye? Otobüs traktörden daha önce geçiş önceliğine sahip. Fakat burada polis bir müdahalede bulunmuş. Onun için traktör geçmeli. Burayı trafiğe açmış. Ön ve arkasını kapatmış. Yani şura kapalı trafiğe. Şurası açık. Doğru cevap A seçeneği. Otobüs bekleyecek, traktör geçecek. Çünkü polisin işareti. Şimdi polisin işaretini inceleyelim. Bakın buydu. Bak bunu sorarlar. Bunu sorarlar. Şunların ikisi aynı. Bunu sorarlar. Bir de şu gece kısmı. Bakın üç dört tane hareket var. Bunun fotoğrafını alın. Özellikle şu dördünü sık sorarlar. Ha diğerleri çıkmaz mı? Nadiren de olsa çıkıyor ama şu dördü beşi özellikle sık çıkıyor. Evet, sonraki soruya geçtik. Şekildeki araçların seyrettiği taşıt yolunun çizgilerle ayrılmış her bir bölümüne ne ad verilir? A. Tali yol, B. Bölünmüş yol, C. Bölünmüş yol, B. Şerit, D. İki yönlü yol. Yani neyi soruyor bizden? Çizgilerle ayrılmış. Şu şekilde ayrılmış. Şuraya ne ad verilir, şuraya ne ad verilir diyor. Doğru cevabımız şerit. Bakın şerit işte bu. Bu, bu, bu şeyin aynısını, bir benzerini aldım. Bakın şu şerit. Bu gidiş şeridi, bu geliş şeridi. Bunun ismi şerit. Burayı soruyor bize. Soru on dokuz. Şekildeki durumda aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğrudur? Bir fotoğraf var. Fotoğrafımızda ne var peki? Fotoğrafımızda dört tane araç var. iki, üçü ileri gidiyor, bir tanesi dönüyor dört numaralı. bir, iki, üç numaralılar gidiyor aynı istikamete. Hangisinin yapılması doğrudur? A. dört numaralı aracın hızını arttırması. B. bir numaralı aracın sağ şeride girmesi. C. iki numaralı aracın takip mesafesini azaltması. D. iki numaralı aracın üç numaralı aracı geçmeye teşebbüs etmesi. Evet, cevabımız, tahmininizi yapın. Ben de cevabımı vereyim. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız tabii ki B seçeneği. bir numaralı aracın sağ şeride girmesi gerekiyor. Buraya. Zaten okla da göstermiş. Neden? Çünkü buranın yol hakkı dört numaralı araçta. Adam geldiğinde bu yol bunun hakkı. Buraya geçmeli arkadaşım. Sollama yapmış muhtemelen, bu iki numaralı aracı sollamış. Karşıdan araç geldiğini gördüğü an buraya girmesi lazım.
Soru yirmiye geçtik. Şekildeki kontrolsüz kavşakta ilk geçiş hakkını hangi araç kullanmalıdır? Arkadaşlar gördüğünüz gibi levha olmadığına göre geçiş haklarına bakacağız. Burada şıkkı iki kere yazmışız, önemli değil. Ee, levha olmadığına göre geçiş önceliğine bakmamız lazım. Geçiş önceliğinde hangisi bu araçlardan en önce geçebilir? Otomobil. Tabii ki cevabımız otomobil. Ama burada otomobil bunların hepsinden önce geçiş önceliğine sahip. Bu soruyu bu şekilde yapalım. Kontrolsüz kavşaklarda bununla ilgili çok soru çözüyoruz arkadaşlar. Diğer videoları mutlaka izleyin. Soru yirmi bir. Aşağıdakilerden hangisi araç sahiplik belgesidir? A. Sürücü belgesi, B. Araç tescil belgesi, C. Araç imalat belgesi, C. Servis bakım belgesi. Evet, doğru cevabımız B seçeneği, araç tescil belgesi. Yani ruhsat bu aslında. Sürücü belgesi neydi? Ehliyetiniz sizin. Araçla alakası yok. Uygun herhangi bir arabayı sürebilirsiniz ehliyetinizde. Araç imalat belgesi, garanti belgesi, servis bakım belgesi de yıllık servise yaptırdığınız bakımın belgesi ya da faturası. Ruhsat dediğimiz şey bu araç tescil belgesi. Soru yirmi iki. Motorlu araçların sahibi olmayan kişiler tarafından karayollarında sürülmesi ve sürülmesine izin verilmesi yasaktır. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? A. Katılım belgesi, B. Eğitim sertifikası, C. Sürücü belgesi, D. Sürücü sertifikası. Neyi olmayan kişiler karayollarında motorlu araçları süremez? Tabii ki sürücü belgesi, yani ehliyet olmayanlar süremez. Soru yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır? A. Egzoz subabı, B. Emme manifoldu, C. Egzoz manifoldu, D. Katalitik konvert, konvertör. Egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için motor sorularını çözüyoruz. Doğru cevabımız katalitik konvertör diyenler doğru cevapladı. Soru yirmi dört. Benzinli motorlar hangi prensibe göre çalıştırılır? A. Sıkıştırılmış hava üzerine mazot püskürtme. B. Sıkıştırılmış mazot hava karışımını bujiyle ateşleme. C. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını bujiyle ateşleme. D. Sıkıştırılmış benzin hava karışımını enjektörle ateşleme. Benzinli motor. Dikkat edin. Arkadaşlar burada da doğru cevabımız C diyenler bildi. Benzin hava karışımını bujiyle ateşler benzinli motorlar. Ha, bunları ezberleyeceksiniz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Sınavlarda da çıkıyor bakın. Benzinli motor benzin hava karışımını bujiyle ateşliyor. Bazen de sorar, benzinli motorlar benzin hava karışımını ne aracılığıyla ateşlerdir? Bujiyle. Soru yirmi beş. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambalarının yanıyor olması neyi bildirir? A. El freninin çekili olduğunu, B. Yağ basıncının düşük olduğunu, C. Motor hararetinin yükseldiğini, D. Şarj sisteminde bir arıza olduğunu.
Gösterge panelinde bu yanıyorsa arkadaşlar doğru cevabımız tabii ki A diyenler bildi. El freninin çekik olduğunu gösteriyor. Soru yirmi altı. Aşağıdakilerden hangisi motor soğutma suyunun azalmasına sebep olur? A. Debriyajın kaçırması, B. Radyatörün su sızdırması, C. Isıtma bujilerinin arızalanması, D. Hararet göstergesinin arızalanması. Motor soğutma suyu niye azalır? Mantıken çözebilirsiniz. İlla motor değil. Bir yerdeki su neden azalır? B seçeneği, su sızdırıyorsa bulunduğu kap ya da geçtiği yerler su azalır. Mantıken çözün. Soru yirmi yedi. Marşa basıp motor çalıştığında aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A. Kısa far ikaz ışığı, B. Yağ basıncı ikaz ışığı, C. El freni çekili ikaz ışığı, D. Sinyal lambası ikaz ışığı. Çalıştığında. Doğru cevabımız B seçeneği. Yani motor çalışır durumdayken şu işaret yanıyorsa sıkıntı var arkadaşlar. Bakın bazı sorularda soruyorlar. Bu işareti görürseniz çalışır haldeki motor seyir halindeyken diyor ne yapmanız gerekir diyor. Aracı sağa çekip durdurmanız gerekir. Neden? Bu işareti gördüğünüzde araçta ciddi bir sorun vardır. Sağa çekip durdurun. Aynı zamanda bakın bir soru çözdük ama iki tane konu anlatımı yaptık. Bu konu anlatımlarına dikkat edin. Can alıcı çok sık, sık çıkan yerlerden bahsediyorum. Bakın bu ne? Gördüğünüz zaman aracı sağa çekeceksiniz. Soru yirmi sekiz. Aracın elektrik devresinde akımın yüksek olduğunda eriyerek güvenliği sağlayan parça hangisidir? A. Akü, B. Platin, C. Sigorta, D. Alternatör. Arkadaşlar evinizde akım, akım yüksek olduğunda ya da herhangi bir elektrik arızası çıktığında neresi etkileniyor? Biz bir şey diyoruz. Şeyler atmış diyoruz. Neyler atmış? Tabii ki sigortalar. Sigorta atarak aslında neyi sağlıyor? Güvenliği sağlıyor. Yangın çıkmasını engelliyor. Evde de araçta da aynı mantık. Soru yirmi dokuz. Düz yolda normal hızda seyreden araç bir tarafa çekme yapıyorsa sebebi hangisi olabilir? A. Ön lastiklerin hava basıncının eşit olmaması. B. Aracın yükünün fazla olması. C. Hava filtresinin kirli olması. D. Motorun yağ yakması. Evet. Araçta giderken araç bir tarafa çekiyorsa. Doğru cevabımız A seçeneği. Lastik basınçlarının eşit olmaması, birbirinden farklı olması.
Aracın bir tarafa çekmesini sağlar. Soru otuz. Arkadaşlar bu sorunun cevabını sizlerden bekliyorum. Yorum kısmına hocam otuzuncu sorunun cevabı şu de diye yazın. Hem siz yorum yapmış olursunuz. Ben sevinirim. Hem de bakalım kaç kişi bilecek onu test ediyorum arkadaşlar bu tür denemelerle. Videoda bitmişken hemen açıklama kısmına bu burada çözdüğümüz sorular, hatta birkaç tane de fazlasıyla ilgili deneme sınavının linkini koyuyorum. Hemen bu videonun arkasından tavsiyem gidip o deneme sınavını çözmeniz. Bakalım kaç tanesi aklınızda kalmış. Baktığınız çok yanlışınız çıkarsa tekrar gelip bu videoyu bir kere daha izleyin. Size tavsiyem. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar.